Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı revani yapacağım. Haşhaşlı revaninin önce malzemelerini göstereyim. Ee, tenceremize iki su bardağı yoğurt, iki tenceremize iki su bardağı şeker, küçük bir parça limon, üç su bardağı da su koyup kaynatıyoruz. Kaynama noktasına gelince beş dakika, kaynama noktasından sonra beş on dakika kaynatıp altını kapatıyoruz. Soğuyacak bu. Önce bunu halledelim. Ondan sonra başlıyoruz. Ee, buraya üç yumurta kırdım. bir su bardağı da şeker. Bunları çırpacağız. Bunları çırptıktan sonra e, yarım su bardağı haşhaş, bir su bardağı irmik, e, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı yağ. Bir de hamur kabartma tozumuzla e, vanilya koyacağız. E, unumuzu koyarken hamur, hamur kabartma tozumuzu koyarsak daha iyi olur arkadaşlar. Daha güzel netice alırız. E, pişip de şerbetini döktükten sonra da bir su bardağı krem şanti çırpacağız arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bırakayım. Çırpacağım çünkü. Şöyle gelelim. Arkadaşlar. Bir dakika. Sıçramasın. Etrafa sıçrarsa kötü olur arkadaşlar. Böyle bir çırpacağız. Güzel bir çırpacağız bunu. İyice çırpalım arkadaşlar. Az çırparsak güzel olmaz arkadaşlar. Köpüresiye çırpalım arkadaşlar bunu. Şimdi arkadaşlar uzak tabi burası benim. Biraz yoğurdumu koyacağım. Yoğurdumu koyacağım. Yoğurdumu koyuyorum. Yağımı alıyorum.
Anne.
Evet. He. Yağımı aldım. Arkadaşlar bunları bir çırpacağız. Bir bunları çırpalım. Tabii benim çocuk da bağırıyor, sınava giriyor. Quiz oluyor. O yüzden o da oradan bana sesleniyor. Şimdi çırpıyoruz arkadaşlar. Bunu da çırpacağız.
Yardımcı bugün oğlum yok. Quiz oluyor, dersleri var. Böyle çırptık arkadaşlar. Evet, çırptık. Böyle köpük köpük olacak. Bakın şimdiden kabarmaya başladı bile. Görüyor musunuz sesini? Evet, şimdi e, şeyimizi dökelim. Haşhaşımızı, irmiğimizi döküp bir karıştıralım arkadaşlar şöyle. Hep aynı yöne karıştırın. Çünkü başka bir yöne karıştırırsanız, benim haşhaşım mavi haşhaş. E, aynı yöne karıştırmaya dikkat edin arkadaşlar, tamam mı? Aynı yöne karıştırırsanız hem güzel olur, hem havasını güzel alır. Hava alması çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir bırakacağım size arkadaşlar. Bir dakika. Tamamdır. Arkadaşlar bir bardak unumuzu koyduk. Unumuzu aldığı kadar koyabilirsiniz. Kabartma tozumu koyuyorum. Kabartma tozum. Bırakmak zorunda kaldım elimden. Çünkü bugün <laughs> yardımcım yok, kamerama tutturamadım. Böyle arkadaşlar. Karıştıracağız. Çok e, cıvık da olmasın, çok katı da olmasın. Çok katı olursa ta, kekiniz güzel olmaz. Öyle arkadaşlar. Bakalım şöyle. Fena değil. Bir su bardağı neredeyse yet, yeterli gibi. Azıcık biraz daha koyalım. Bir su bardağından. Ayarını kendiniz yapın. Ben çünkü ölçü pek kullanmam. Şöyle. Şimdi göstereceğim ölçüsünü size. Öyle arkadaşlar. Bakın. Çok katı da değil, çok cıvık da değil. Böyle yaparsanız güzel olur. E, kabartma tozunu falan onunu ilave edince e, e, bir su bardağı yeterli. Yani normalde. Katılığı böyle olacak arkadaşlar. Şimdi burada yağlanmış bir tepsim var arkadaşlar. Şöyle dibini yağladığımız tepsimize dökeceğiz arkadaşlar.
Şöyle dökelim. Şöyle koyayım. Bir dakika, koymak zorundayım. Şöyle arkadaşlar, tepsimiz hazır. Su fırından çıkıp da soğuyunca da üzerine şerbetimizi, sonra iyice soğuduktan sonra da krem şantimizi dökeceğiz arkadaşlar. Böyle tam bir borcamlık pastamız, revanimiz. Görüş. Şimdi fırına sokacağım arkadaş, arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fırından çıkınca pişmiş halini de e, sizlere göstereceğim arkadaşlar.